Kurbanlık hayvanlarda aranan yaş sınırlamaları. Bizler ibadette gün, ay, yıl hesaplamaları yaparken miladi takvimimize göre değil, hicri yani kameri takvimine göre hesap yaparız. Bu yüzden sizler de kurbanlık hayvanlarınızın yaşlarını hesaplayacağınız zaman miladi takvimimize göre değil, ay yılı takvimine göre bir hesaplama yapınız. Koyun ve koçta aranan şart bir yaşını doldurmuş olması lazımdır. Fakat bir kuzu altı ayını doldurmuş ise annesi kadar çalımlı, annesi kadar kilolu, annesi kadar semiz ve gösterişli ise o kuzu altı ayını doldurmakla beraber kurban olarak kesilebilir. Keçide aranan şart en az bir yaşını doldurmuş olmasıdır. İnek, öküz, manda gibi büyük baş hayvanların en az iki yaşını doldurmuş olması lazım. Halk arasında kapak atma olarak bilinen ön kesici süt dişlerini atan hayvanın kurban olarak kesilmesi iki yaşını doldurduğuna alamettir. Lakin bazı hayvanlar iki yaşını doldurduğu halde ön iki kesici dişlerini atmamaktadırlar. Bu yüzden dişini atsın yahut atmasın, Hicri iki yaşını doldurmuş olan bir inek kurban olarak kesilebilir. Devede ise aranan şart beş yaşını doldurmuş olmasıdır.